Merhaba, size zıt kavramlar eşleştirme oyuncağımı tanıtacağım. Oyuncağımda çeşitli kavramları anlatan görseller ve bu kavramların zıttını anlatan görseller bulunmakta. Çocuklar bu oyuncağı kullanırken öncelikle halihazırda eşleştirilmiş olan bu zıt kavramları inceleyebilirler. Örneğin burada büyük küçük, büyük küçük kavramını, burada çok az kavramını anlatmaya çalıştım. Düz eğri kavramını anlatmaya çalıştım. Çocuklar bu hali hazırda bulunan e, zıt kavramlar, eşleştirilmiş zıt kavramları kendileri inceleyebilirler. İnceledikten sonra bu eşleştirilmiş nesneleri, görselleri çıkarabilir çocuklar. Bu şekilde arkası bantlı olduğu için çocuklar bunları çıkarabilirler. E, ve bunları çıkardıktan sonra e, bu görselleri uygun e, zıt kavramıyla kendileri eşleştirebilirler. Bunların hepsi bu şekilde çıkar, e, çıkarılabildiğini söylemiştim. Bu şekilde çocuklar öncelikle zıt kavramları inceleyip daha sonra da bunları çıkarıp e, tekrar kendileri takıp zıt kavramları bu şekilde öğrenebilirler. Ele aldığım zıt kavramlardan birkaçını göstermek istiyorum. E, açık, kapalı, e, düz, eğri, büyük, küçük, az, çok. Yine düz eğri kavramını bir, ke- bir kez daha ele alarak pekiştirmek istedim. E, büyük küçük kavramını ele aldım. Az çok, yeni eski kavramını ele aldım. Bu şekilde e, bazı zıt kavramları ele alarak e, çocuklara öğretmeyi hedefledim. Dinlediğiniz için teşekkürler.